Abla bırak toplarım ben.
Yok kızım bırak, elime mi yapışacak?
Bırak toplasın kızım. Oğlu dağıtsın döksün. Benim kocam da ardından toplasın.
Adamlar sana da laf etmişler abla.
Gerçek mi? Bana ne laf edecekler Cennet Hanım? Ben mi geldim senin üstüne? Yok. Sen kalktın benim ocağımın üstüne ev kurdun. Hem de izansız, nikahsız. Kurdun mu? Kurdun. Tövbe tövbe. Yine açtırıyor ağzımı, söylettiriyor be.